Selamlar arkadaşlar, Krelyon kanalına hoş geldiniz. Valorant'ta Faceit açıldı. Bunun için bazı Valorant hub'ları var. Faceit arama kısmına Valorant yazarak bir sürü Valorant hub'ı bulabilirsiniz. Şu an T R'de en çok oynanan hub'lardan birisi T S L Valorant Stars. Linke girdiğinizde hub'a katıl seçeneği karşımıza çıkacak. Ona bastıktan sonra Faceit bizden Valorant nickimizi girmemizi isteyecek. İsim ve yanına tagimizi yazıp giriş yapıyoruz. Ben daha önceden girmiştim. Hub'a katıldıktan sonra hub için kurallar var bazı. Küfür, argo içeren kelimeler kullanmanız yasak. Bunun yanında daha çok dikkat edilen kurallardan birisi Hub'ın Discord'una katılıp takımınızdaki oyuncularla sürekli iletişim halinde olmanız. Oyun içi mikrofon kullanımı birçok hub'da yasak olduğu için bu konuya dikkat etmeniz gerek. Hub'ın kurallarını okumadan kesinlikle Faceit oynamayın. Bilmediğiniz bir kural olup ban yiyebilirsiniz. Oyuncuları sıkıntıya sokabilirsiniz. Kuralları okuduktan sonra sağ üstte V S yazan yerde şu an aktif oynanan oyun sayısını, hemen sağında da sırada bekleyen oyuncuları görebilirsiniz. Oynaya basıyoruz. Ardından sıranın on kişi olmasını bekliyoruz. on kişi olduktan sonra maçımız hazırlanıyor. iki kişi takım kaptanı olarak seçiliyor otomatik. Daha sonrasında oyuncu seçme evresine geçiliyor. Takım kaptanları sırayla oyuncu seçiyorlar. Eğer arkadaşınız ile beraber oynamak istiyorsanız takım kaptanından rica edebilirsiniz. T S L'de takımca girme henüz yok. O yüzden parti kurup giremiyorsunuz. Parti kurup takımca oynama özelliği bazı diğer hub'larda aktif. Dilerseniz o hub'larda da oynayabilirsiniz. Oyuncu seçme evresinden sonra map seçimine geçiliyor. Sırayla iki map banlandıktan sonra takım kaptanı oynanacak haritayı seçiyor. Sağ tarafta bulunan lobi sohbetinden veya takım sohbetinden banlar hakkında konuşabilirsiniz. Harita seçimi de bittikten sonra takım kaptanının oyun içi ismini kopyalayıp oyundan arkadaş ekleyin. Takım kaptanı özel bir oyun kurup sizi davet ettikten sonra takım kaptanınızın belirttiği Discord odasına geçip herkes hazır olduğunda oyun başlayacaktır. Maç bitiminde sonuncu siteye girdikten sonra sıralamada yer almaya başlayacaksınız. Bu şekilde Faceit antrenmanları yapabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza gelen soruları yorum kısmından bana iletebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.